Bir topumu kırdı, üstüne doğru koştum. Ama ölmedim. Ama öldürdüm.
Kara köpek seni.
Aa, adam arkama gelmiş ya. Oha, adam nereye çıkmış? Neyse. Front'un tadını çıkart. İstedim, vurmanı istedim, vurmamı istediğin hedef var mı?
Şurada.
Ve smoke'un içinden çıkabilirsen abi. Abi inşallah yere çakılmayız. Çok bulut var.
Kanka burada. İşaretliyorum sürekli üstünde.
Ah.
Adam orada, orayı unutma, ben öldüm.
Tamam. Bakıyorum. Görüş açımda değil ama şimdi görüş açımda. İzliyor musun beni? Ne yapacağım? Oranı. Onu öyle. Motoru kapattım. Çok iyi.
Ölüyorum. <clears throat> Eksi altı yere karambole girme.
Neyse. Motor açıl! Motor açıl!
<laughs> Motor açılmıyor değil mi?
Açılmıyor. Çünkü normalde shift'e basınca açılır motor.
Yok ya.
Tabii bu gerçekçi tank olduğu için böyle yapmamışlar.
Oyun bozuk kanka.
Abi, hayır, kulelere girdim.
What?
Gajin gajin kızacak.
Gajin bize kızacak, cız yapacak.
Dur şimdi troll tankıma giriyorum. Şimdi oyun bitti işte.
Troll tankın ne?
Görürsün. Sabot atıyor. 7.7'de sabot atıyor.
Herhalde o bir tank.
Tank diyeceksin sen buna. Ben buna Leopard, STRV, T80 bile aldım ben bununla. T90 alıyordum.
Ha.
Alamadım. Aldım aslında da. Ben öldükten sonra topunu kırdım. Taramalarıyla öldürdü beni. O kadar ince bir zırhım var. Aha, A'da adam var. Yok, C'de adam var. A demiş. Tek yanı bunun çok hafif ya. Çok basit takla atıyor.
Abisi banka beni arıyor kanka.
Hı?
Kritik geldi.
Of, yanlayarak kep almak. Topçu ateşinize götünüze atacağım ben.
A'dan yemem lazım ki geçsin hasar vermeden. En mantıklı taraf sürücü tarafından yersem hasar almam. Sadece sürücüm gider.
Ay.
Abi bana çıksa onu öldürürdüm ya.
Ben de zaten geç öldürdüm onu, çok şey davrandım.
Çıkmadı.
Ben gidiyorum dayı.
Nereye gidiyorsun?
Ak puh. Sen şimdi Rafa Silva'yı yemedin mi? Ak puh.
2 aydır alt sırrı daha gelişmiş. Yani biraz daha fazla gelişmiş. 2A5'lere göre. Ama altından sekmemesi lazım diyor. 220 diyor yani.
Ya, evet, bilmiyorum, yere ben de mi bir sıkıntı var anlamadım ki.
Cenabet var. Ya ama ön tarafına sıksaydın 600'lük gösteriyor. Ön taraftan seker. Ben bile sektiriyorum ön taraftan.
Ya biliyorum canım orayı. O kısmı biliyorum ama
İşte Alman şeyli ya.
bu da kritik yedi.
Balı. Diyelim işte ama. Ulan bir Leopard 2 AV olsun isterdim altında ama.
Çekerken sahide, çökerken sahide, sahile, birisi bir duman, gelin gecesi bir sinir, gecesi simsir bir,
Çökerken sahile. Sahile. Gece sinsi bir duman. Gece sinsi bir duman. <laughs> Gece sinsi bir duman.
gecesi simsir bir duman.
Gerek.
Buradan patlayacaksın işte.
Her tank patlar.
Önün aynı adamı aynı tanka sıktım. Yanlış olmasın.
Bak bu tankın sağında solunda kompozit plaka varmış. Ben daha yeni fark ettim. Ama 1, 2, 3, 4, 1, 2.
Nereden yedim ben?
Bir tarafa 2 tane, bir tarafa 4 tane kompozit plaka yapmış bunlar. Mal mı?
Olabilir. Beklerim.
Niye yani? Hiç adam yok. Oyun çok sakin. Bir yerde patlayacak. Sen uçak savar açtın mı?
Nerede, Rusya'da mı? Hayır, daha açmadım.
Aynen.
Sen böyle gidersin zaten aşamazsın.
Ne alaka? Nasıl gidersem?
Kaç sıfır uçak savardasın şu an?
Hı?
Kaç sıfır uçak savar açık senin?
8 VR
İyi. Hani niye uçak savarım yok diyorsun? Varmış ya.
var.
8 bir yerlerde zaten roket geliyor uçak savarlara.
İyi, kullanmıyorum.
Ha?
C'de adam var.
Bunun farkındayım.
Onu vurmaya çalışıyor bizimkiler.
Bir adamı vurmaya çalışıyorlar.
Evet, bir adam vurmaya çalışıyorlar.
Vuramıyorlar tabii ki.
Senin gibi beceriksiz olunca takım normal.
Yürü git, yürü git, yürü git. Seni görüyor herkes bak. Video yayınlayacaksın. Nasıl kötü oynadığını gösterecek. Ne yapıyorsun sen orada ya?
Ya ne bileyim, bir de ben bilsem ne yaptığımı. Adam yok, adam arıyorum öldürmeye. Bulduğum adam da patates çıkıyor.
Sen drone'unu kullansana. Gerçi T90M çıkmış.
C'ye gidiyorum kardeşim.
C benim için riskli. Çırılçıplak ben. Birkaç taş lazım. C'de hiç taş var mı görebiliyor musun?
C'de mi? C'de bol bol taş var. Ne yapacaksın ki taşları?
Senin gibi taş yok ama. <laughs> Ultraga'ya çıkacak lakabımız.
Kalktı kardeşim, yanlış anlamazsan.
He? Kalktı mı?
Hemen de şahlanıyor maşallah.
<laughs> O.
Lık işi koydum, yol aldım.
Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Yok, buna eğim derler kardeş. Bu Allah bunu herkese nasip etmez.
Kimse ölmedi.
Lık. Oğlum kundağını aldım.
Hala hala ölmedi.
O da yeterli.
O adam tamir edip öldürmesin seni, dikkat et.
Ah. Öldün ki.
Bizim adam vurdular ama kim vurdu göremedim.
Ölemedi. Niye ölmedi?